Arkadaşlar geldik. Bizi böyle orm böyle bizi böyle bir ormanın içine attı. Çok garip bir ormanlığın içine attı. Yürüyelim bakalım ne olacak. Şöyle bir yürüyelim. Çok yavaş yürüyor nedense. Like attınız mı? Abone olup like attınız mı? Yoksa videonun sonunda telif geliyor ha. Oha, ne biçim ıslanıyor lan yer. Sanki şey düşmüş gibi. Aa, oha. Ay, bu cam mı azaltıyordu? Bilseydim gitmezdim ya. Yine canım azaldı. Neyse. Oh, geldik. Çok karanlık. Ay, ne oluyor be? Çok karanlık oldu. Ha, açıldı. Böyle bir şeyler varmış. Aa, bunun yazısını yenilemişler. Çiçek falan yoktu burada. Neredeyim? Buradayım. Ya dur şu çekmeceyi karıştırayım bari, belki bir şey çıkar. Ha, elma çıktı. İyi. Yemek çıkarsa daha mutlu olurum. Çünkü yemek daha lazım oluyor. İki tane elma oldu. Dur şunu da. O para. İyi. Çok iyi. Kurabiye. Para. Kurabiye, oha. Çok iyi gidiyorum ha. İki tane kurabiye oldu, iki tane param oldu. Çok iyi.
Tek bir yer kalmış. Bunu da ben yapayım. Bence bunlar çok iyi oldu ama parayı da e, yiyecek daha iyiydi. Böyle çok az kaldı oluyor. İkinci seviyeye geçiyorum. Evet, ikinci seviye oldu. Başlayayım. Olduğu için birazcık geciktim ama bir şey olmaz herhalde. Bakın burada yazıyor. El sallıyorum size.
Breaking news. I repeat, breaking news.
Aa, birinci şey geliyor.
Scary Larry's body has gone missing after his defeat.
Birinci saldırı.
Now a few weeks later there has been a break-in at our secret evil base by a group of intruders.
Vay, ben ne alaka? Televizyona beni koymuşlar.
They look weak and should be easy to beat. We are preparing three waves of backup to defeat them once and for all.
Ya beni niye koydunuz televizyona?
The first wave of backup is leaving now. Our new leader is Scary Mary.
Yeni liderimiz Korkunç Mary.
She's meaner, more evil, and will put a stop to the intruders.
O da kaba ve kötü. Ve o davetsiz misafirleri durduracak. Aa, geliyorlar. Şuradan çıkayım, kapı açacağım. Ay, telefonum dondu. Heh. Oldu. Gelin bakalım. Sizi döveceğim. Döveceğim onları birazdan. Gelsinler oraya. Bakayım. Aa, gelmişler. beş, dört, üç, iki ve bir. Aa, televizyon bozuldu. Ana telefon. Oha, oha hemen şey oldu. Hemen yaptık ha, iyi bir takımız. Herkes ilk önce kaslarını güçlendirmiş. Bence de kas daha iyi yani.
Neyse. Oha, bir tane çocuk iki yüz bir hasar vermiş. Yuh. Size üç seviye yapalım bir şunu. Şunu bir üç seviye yapalım da. Ay yine bir tane bir şey başladı. Yeni etkinlik ve ne alaka? <coughs> Oo, bir, bir tane çocuğun ismi Vel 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 ne? Arkadaşlar ver ver veri bilen var mı? Onlar hala orada canını azaltıyor bir tane çocuk. Aa, üç seviye oldu. Olacağız yani. Ha, oldu. Dört seviye olduk. Şimdi de silah gücü diyordu az önce oğlum. Ay. Yanlışlıkla çıktım. Lorik. Lorik on yüz üç dışarıda biraz yemek buldu. Mutfağın içindeler. Aa, mutfağın içinde. Yemek lazım bana zaten. Mutfak burası değil mi? Ha, orası. Böyle bir leaf. Yemek lazımdı bana. Hey, ben oturdum. Aldım. Bir tane alabiliyor muyum? Alamıyorum. Bunu şimdi yemeyeceğim. Canım azaldığında yiyeceğim. Ay ya, her yeri doldurmuş ben yine. Buraya oturayım. Bence şu an çok iyi ilerliyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Ben beğeniyorum şu an ilerlemeyi. Beni iyileştir diyor birisi.
Herkes resmen şey yapıyor. İki kişi de koşu bandında. Diğer e, diğer altı kişi de yani benle beraber altı kişi de yani burada kasları güçlendiriyorlar. En çoğu biziz şu an. Diğerleri de orada savaşıyor. Bir kişi görüyorum. Diğerleri herhalde mutfakta veya yiyecek yerinde. Yani şey, yiyecek satın alma yerinde. Şöyle bir güçlendirelim. Of, elim yoruldu be. Bu nasıl bir şeymiş? Ama neyse, yarısına kadar geldik resmen. Diğer dalga gelsin de. Dalga dediğim yere diğer e, savaş gelsin de. O zamana kadar çalış. Köpek Tvado grubumuza katıldı. Leo onu kurtardı. Yine güzel yapacağız bence. <coughs> Aa, Pete amca. Bir tane Dark Riddle diye bir tane oyun da var. Onun ismi de Pete amca. Dark Riddle'ı bili biliyor musunuz siz? Ben biliyorum. Aa. Aa, beni iyileştirdiler. Lori. Aa, beni iyileştirdi. Oo, bu birazcık kötü diyebilir miyim? Bence, bence daha iyi. Ama ben para toplayamıyorum. Para. Para. Abi ya Lori. Neyse, aldım en azından. Ha, dükkanmış ya. Ben buraya yiyecek satma yeri diyebilirim. Elma kurabiye. Bu ne ya? Şurada bir şeye ihtiyacım yok. O yüzden böyle durabiliriz. Yarısını tamamladık. Çok az kaldı. Beni iyileştir yazmış birisi.
Lorik herhalde iyileştirme şeyi olmuş. Aa, Lorik yemek bulmuş dışarıda. Yine. Çabuk. Yemekler almam lazım. Hah. Tadı alabiliyor muyum? Bana mı yaptı? Bak buraya unutmuşum. Para. Boş. Ya yine mi? Oh. Larry buraya ilerliyor. Ne? Hayır, Larry gücü kullandı. Güç gitti. Ha, burada kaldım zannetti. Bir anda burada kaldım zannetti. Oh kurabiye. Tamam, başka yok. Anam. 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 Bu canavarlardan birisi. bir, iki, üç, dört. dört kişi. Anahtar yok, kırıp açmamız lazım. <coughs> Lorik dışarıda biraz yemek. Ya, oha, oha. Lorik bir sürü yemek buluyor. Lori hep burada yemek. Ha, bu o. Canım gidiyor mu? Gidiyor bence. Aa! Canım gitti. Lorik yüz tane yemek buldu Lorik. Hayır. Çok canım gidiyor. Şuradan geçip dışarıda kalmak istemiyorum. Zaten burada köpek var işareti koymuşlar. Bakın burada köpek var işareti. <coughs> Oha, araba çok küçük. O ses ne be?
Yine bir şey oldular. Yok. Hiçbir şey yok. O yemek sesleri. Şu anda toplam yedi tane yemeğim var ve bana yer yok. Şaka gibi. Üçüncü dalga geliyor. Ortadaki odaya için. Ne oluyor be? Üçüncü savaş geliyor. P T amca. Ay değil bu. Evet. Ay. Wow. Aa, bu çok şey yapıyor. E, bunu nasıl öldüreceğiz? Birisi bana yardım etsin. Bunu öldürmemiz lazım. Bunun canı hiç azalmıyor. Şuraya geçeceğim. Ya ben neredeyim? Ha, burada P T şey oldu. P T amca sersemledi. Ay hayır. Lan bana niye hasar veriyor? Arkadan vuramıyor muyum? Ya. Oh be. Öldü bir şükür. Canım çok az oldu. Çok pizza yiyeceğim. Oh. Canımı çoğalttım. Ver ver ver. En fazla hasarı vermiş. Üç savaşı da tamamladık şu an. Bodrum açıldı ama ben gidemem ki. Şu anda benim bunu yapmam lazım. Bunu yapmazsam ben şey yapamam. Ya niye kalktım? Ha yine mi? Aa bu şey. O kötü canavar ismini unuttum. Hayır. Aa, İçeride kaldım.
İçeride kaldım. Şaka gibi. Oha. Ha, tamam, geri geldim. Hmm, Pete amca. Bay bay Pete amca, görüşürüz. Hemen girdik. Aa, ben bunu biliyorum. Evet, bu birinci şeyde de vardı ama birazcık farklıydı bu. Bu ne? Aa, bu ne be? Ha, içecekmiş. Öyle girelim, girelim bir. Bu ne? Pil. Abi bir tane daha pil lazım. Pil bulacakmışız. Bu nerede? Aa, bulduk. İkinci pil de bulduk. Açıldı. Köprü mü de köprü de mi var? Şaka gibi. Aa, sanki birazcık zor ha. Ya benim şeyim gidiyor. Telefon kendi kendine gidiyor benimkisinde. Ya. Anam. Ben niye buradayım? Ya ben ne alaka, yeter. Ya niye her şeyde ben varım be? Beni tek koydular şaka gibi. Yani. Anam. Ne alaka?
<coughs> Mary, Mary nereye gitti Mary? Mary. Ana tavşan gibi zıplamış yukarı. Mary ne yaptı Mary? Ana! Bu ne? Yaklaş, yaklaşmak istemiyorum ateşteki. Heh, geri geldi. Niye vuramıyorum? <coughs> Aa! Hasar veriyormuş bu bir de. Ay. Artık. Onun sırtındaki anahtarı çevirmem gerek. Ama nasıl? Daha hızlı olursa herhalde öleceğim resmen. Ay. Aa. Aa. Yirmi hasar veriyor. İçmem lazım da ya. Ya öleceğim şimdi, hiç yemeğim kalmadı, bu ne? Falan gelmiş. Ya birisi şu şunun arkasındaki anahtarı çevirsin. <coughs> Ama birisi çevirdi. Ya yine gitti yukarı.
<coughs> Anam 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 anam. Aa! Ya öleceğim, yeter artık. Aa, ezberledim. Aa, hayır. Ya benim canım yine azalmış. Ben anlamıyorum bundan hiçbir şey. Aa! Canım aşırı derecede az. Neyse, hadi bay bay arkadaşlar.